Türkmen siyaseti tek ses, tek liste. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi çatısı altında birleşen Türkmen siyasi partileri, Türkmen Karar Partisi Genel Merkezi'nde bir araya gelerek önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıya Türkmen Karar Partisi Başkanı Kerim Zeynel, Türkmen Adalet Partisi Başkanı Sabah Hüseyinoğlu, Türkmen Milliyetçi Hareketi Başkanı Kemal Bacalan, Türkmen İrade Partisi Başkanı Jale Neftçi, Türkmeneli Partisi Başkanı Riyaz Sarıkahya ve Türkmen Hak Partisi Başkan Yardımcısı Sami Beyatlı katıldı. Toplantının ana gündemini yaklaşan parlamento seçimlerine hazırlık, seçmen katılımının artırılması ve Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi adaylarına güçlü destek sağlanması için izlenecek yol haritası oluşturdu. Toplantıda ayrıca Türkmenlerin mecliste etkin bir şekilde temsil edilmesinin siyasi olduğu kadar milli bir görev olduğuna da vurgu yapıldı.
Listemiz çok güçlü bir listədir və biz çox insanlarla görüşürük. Yüzde seksenden yuxarı çox həməslə, həyəcanla seçimi bəkləyir, sanduq başına getsin. Və partilər olaraq da bilirik ki, bir ixlal var kanunda. O da bugünə qədər seçmə kütükləri gözdən keçirilməyibdi. Keçirilsəydi çox iyi də olurdu. Amma bu bizim ögümüzü tutmaz və o millətimizin ögünü tutmaz. İnşallah millətimiz həm listəsinə, həm adaylarına sahib çıxar. Və biz də partilər də burada adaylara destek olaraq özel çalışmalarımız gün kararlarını aldık. İnşallah milletimizi hepsini sandık başında görürük ve listeni en iyi bir şekilde milletimiz temsil eder.